Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Örgü Dünyası kanalına hoş geldiniz. Annemin Örgü Dünyası evinden kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bugün yine sizlerle harika, güzel iki şiş örgü modeli yapacağız. Modelimiz hem gösterişli hem şık hem de yeni öğrenen arkadaşlarımızın kolaylıkla yapabileceği sadece 4 sırada harika bir model. Evet sevgili hanımlar, bu iki şiş örgü modelini sizler de benimle birlikte yapmak isterseniz ipinizi şişlerinizi hazırlayın. Buyurun hep birlikte yapalım. Çok kolay ve güzel bir model yapacağız. Sadece 4 sırada çok gösterişli hanımlar. Yelekler, kazaklar, hırkalar, bluzlar yapmak istiyorsanız, bebeğinize kazak mı yapmak istiyorsunuz, hırka mı yapmak istiyorsunuz, yelek mi, bluz mu? Ne yapmak isterseniz bebek pantolonlarında, aklınıza gelebilecek her yerde kullanabileceğiniz, çeyizlik yeleklerde, hırkalarda, gelin şallarında kullanabileceğiniz harika bir model. Evet, hemen desenimin yapılışına geçeceğim arkadaşlar. Şöyle orta kalınlıkta bir ip kullanacağım. Şöyle orta kalınlıkta bir ip kullanıyorum. Dilerseniz kız çocukları için, dilerseniz erkek çocuklar için bay ve bayan örgülerinde kullanabileceğiniz harika bir model. Orta kalınlıkta bir ipim var. Şöyle hemen 3,5 milim şişlerimi kullanacağım arkadaşlar. Şişimi ipimin kalınlığına göre şişimi tutuyorum. Hemen ilmek sayılarımı vereyim size. İlmek sayılarım 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2 ve 2. Yani ne yaparsak yapalım 2 ve 2'nin katlarından yapacağız. Hemen modelimin birinci sırasından başlıyorum desenimi kurmaya. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir sıra düz örüyorum hanımlar. Şöyle bir sıra, modelimin birinci sırası, bir sıra düz örüyorum. Evet, sizler de sevgili hanımlar bu arada kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olup yorum ve beğenilerinizle Selma ablanıza, Annemin Örgü Dünyası kanalına destek verirseniz çok mutlu olurum. Evet, sizlerden gelecek yorumları sevgili hanımlar sabırsızlıkla bekliyorum. Gerçekten sizlerin yorumlarınıza değer veriyorum. Her birini elimden geldiğince denetlemeye, izlemeye çalışıyorum, takip etmeye çalışıyorum. Evet, modelimin birinci sırasını şöyle bir sıra düz ördüm. Şimdi modelimin ikinci sırasındayım ve arka sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi 2 ve 2'nin katlarından ilmekler kurmuştuk. Bakın 1, 2. Şöyle gördüğünüz gibi. Birinci ve ikinci ilmeğin hemen şu arasından, boşluktan bir ilmek alıyorum. Hemen bu iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bu şekilde bakın. Hemen yine 1, 2. Bakın 2 ve 3. ilmeğimin arasından şuradan boşluktan bir ilmek aldım, uzattım. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum.
1, 2. Bakın ikinci ve üçüncü ilmeğimin arasındaki boşluktan bir ilmek alıyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. Çok kolay ve güzel bir örgü modeli sevgili hanımlar. 1, 2. Bakın 2 ve 3. ilmeğin arasından bir ilmek alıyorum. Uzatıyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. Modelimizin ikinci sırasında bu işlemi yapıyoruz. 1, 2, 2 ve 3. ilmeğin arasından bir ilmek alıyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. 2, bakın 1, 2 ilmeğin 2 ve 3. ilmeğin arasındaki şu boşluktan bir ilmek alıyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. Son kez yapalım. 1 ve 2. Son ilmeğim ve ikinci ilmeğin arasından bir ilmek aldım. 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelimin bakın ikinci sırasını bu şekilde yapmış oldum. Modelimin üçüncü sırasındayım ve ön yüzündeyim. Model ilerledikçe kendini gösteriyor hanımlar. Harika bir model. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada üçüncü sırasında tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Dedim ya hanımlar, yeni öğrenenler için çok kolay, gösterişli bir model. Evet, hemen şu şekilde modelimin üçüncü sırasında düz olarak örüyorum. Beni nerelerden izliyorsunuz sevgili hanımlar? Yorumlarda da belirtirseniz çok mutlu olurum. Evet, modelin üçüncü sırasında bakın düz ördüm. Modelin dördüncü ve son sırasını da tüm ilmeklerimi ters örerek bitiriyorum. Yani bir modeli bitiriyoruz. Kenar ilmeğinden sonra tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum bakın. Dördüncü ve son sıramız. Bu kadar hanımlar, bakın bir model bu şekilde. Model ilerledikçe kendini gösteriyor. Hem çok kolay hem çok güzel, gösterişli. Çocuk kazakları yapabilirsiniz. Kendinize kazaklar, yelekler, hırkalar yapabilirsiniz bu modelden. Harika. Evet, şöyle bir modelimiz bitti hanımlar. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Şimdi daha anlaşılır olsun diye ikinci bir model daha yapalım. Şimdi birinci modelimizin ilk sırasında ne yapmıştık? Burada ilk sıramızı tüm ilmeklerimizi düz olarak örmüştük. Şimdi ikinci modelin birinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tüm ilmeklerimi bakın düz olarak örüyorum.
Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, ikinci modelin birinci sırasını ördüm. Şimdi ikinci sırasındayız ve arka sırasındayız. 4 sırada bir kendini tekrar ediyor modelimiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine bakın 2 2, bakın 1 2 2 ve 3. ilmeğin arasındaki şu boşluktan bir ilmek alıyorum. Uzatıyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. 1 2 2 ve 3. ilmeğin arasından bir ilmek alıyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. 2 ve 3. ilmeğimin bakın şu birinci, ikinci ve üçüncü. 2 ve 3. ilmeğin arasından bir ilmek alıyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. 1 2 3, bakın 2 ve 3'ün arasından bir ilmek alıyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. 1 2 3, 2 ve 3'ün arasından bir ilmek alıyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. 1 2 3, bakın 2 ve 3'ün arasından bir ilmek aldım. 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Son kez yapalım. 1 2 3 son ilmeğimizle ikinci ve üçüncü ilmeğin arasından, son ilmeğin arasından aldık. 2 ilmeğimizi de birlikte ördük. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimin ikinci sırasında bakın bu işlemi yaptım. Ön yüzündeyim ve modelimin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada modelin üçüncü sırasında tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Tüm ilmekler düz. Evet, örgüye yeni başlamış arkadaşlarımızın bile kolaylıkla yapabileceği bir model hanımlar. Bebeklerinize yelekler yapabilirsiniz. Bebek yelekleri, anne yelekleri, kendinize yelekler, hırkalar, bluzlar, atkılar, bereler. Gerçekten çok güzel olur. Tunikler yapabilirsiniz. Dökümlü, lastiksiz tunikler yapabilirsiniz. Çok güzel olur hanımlar. Salkım salkım olur. Evet, şöyle modelin 3. sırasındayım. Kenar ilmeğimi, pardon, 4. sırasındayım modelimin ve son sırasındayım. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Oldukça kolay, güzel, gösterişli. Bu modeli kaçırmayın hanımlar. Bu model çok güzel. Gerçekten dilediğiniz tüm örgü modellerinde uygulayabileceğiniz harika bir model. Bu modeli kaçırmayın diyorum. Yine de siz bilirsiniz. Evet, bakın iki model ben sizlere hazırladım. Şöyle gerçekten hem güzel hem şık, gösterişli bir model.
Şimdi ilerlemiş halinde bir görelim. Daha çok seveceksiniz. Şöyle küçük bir dilim başladık. Evet hanımlar, bakın desenimiz bu şekilde. Model ilerledikçe kendini gösteren harika bir model demiştim. Bakın bu şekilde. Gerçekten hem şık hem güzel hem de gösterişli. Bu modeli kaçırmayın hanımlar. Yelekler yapın, bluzlar, yazın da yazlık bluzlarda kullanabileceğiniz harika bir model. Şöyle bir hazır lastik uygulaması yaptım hanımlar ben. Modelimiz enfes güzellikte hanımlar. Bu deseni kaçırmayın. Yine milyonların çok sevdiği harika bir modelle birlikteyiz. En çok sevilen modelleri sizlere hazırlıyorum. Bilginiz olsun hanımlar. Dünyada en çok tutulan örnekleri sizlere sunuyorum. İnşallah beğeniyorsunuzdur hanımlar. Evet, arkasında bir görelim. Arkası da hemen bu şekilde. Evet güzel hanımlar, oldukça güzel ve şık bir model olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu güzel ve şık modeli beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın diyorum. Bugünkü modelimiz bu güzel modeldi. Beni her nereden izliyorsanız yorumlarda belirtirseniz, ne için kullanacaksınız bu modeli yorumlarda yazarsanız çok memnun olurum. Sevgili dostlar, sevgili takipçiler. En güzel günler, en güzel yarınlar sizin olsun. Bugününüz yarından, yarınınız bugünden daha güzel olsun diyorum. Hoşça kalın diyorum. Allah'a ısmarladık.